Bir kurtuluş yeri arıyor bu millet. Kurtulacak inşallah. İsteseler de, istemeseler de Rabbim nurunu tamamlayacak. Mehdi Ali Resul'ün gelmesine zemin hazır. Yakın. Hem de geldiği zaman bütün dünyada görecek. İsa Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri inerken melekler tekbirle getirecek. Bütün televizyonlar kendiliğinden açılacak. Kumandonun açtığına inanıyor şakır şakır da. Allah-u Teala'nın açtığına niye inanmayacaksınız? Hep görecekler. Yani eve bakacak, radyo açılmış. Televizyona bakacak, açılmış. Allah Allah. Her yerde Hazreti Ömer keşifler bilecek, kerametler bilecek. Beni İsrail Yahudisi de Müslüman olacak. He. Şimdiden olmaya başlıyor. Gizli gizli. Müslümanlara vuramıyor. Şimdi kendi silahları kendilerine yapıyor. Generallerden olsun, amirallerden olsun, doçentlerinden olsun, profesörlerinden olsun. Okudukça kitapları ahir zaman nebisi tek Allah tek Muhammed olduğuna ahir zaman nebisini Kur'an-ı Kerim'de inceliyorlar. Bunlar istese de istemese de Müslüman olacak. Gel bakalım diyecek tipa. He. Amaları getirin. Ne kadar amalar varsa gözlerini Bismillahirrahmanirrahim ya aynı diyecek. Gözleri açılacak. Sakat topal adamları getirin Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Ayakları dizleri götürecek olacak. İyi gidemedikleri hastalıklar şifa bulacak. Kabristandan ölü kalksın diyecek, kalkacak. Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Kabristanda mevtalar konuşacak. Havada uçan uçağa diyecek ki dur diyecek, duracak. Denizine su ol diyecek, olacak. Bunları gördükçe elbette tıp ilmi de, feza ilmi de hepsi de sükut edecek. Evet, bir Rab var, bir ilah var, onun bir kitabı var, ilahi bir düzen var. Biz de bu düzene razıyız diyecekler. Hem kendileri de razı diyecekler. Kendileri de razı diyecek. E yakın. Yakın, çok çok yakın. Çok kısa zaman. Göreceğiz, hepimiz göreceğiz inşallah. İnşallah, inşallah. He, inşallah, inşallah göreceksiniz. Alametleri elhamdülillah Avrupa'da göründü. Bir tane çocuk Müslüman oldu pırıl pırıl. Ee, İslam Federasyonu kurmuş. Falan. Hem Arapça kitap yazdırıyor, hem İngilizce, hem Fransızca Abdülvahid diye. Çocuk muazzam çalışıyor. Televizyona çıkıyor, din ahlak dersinden konuşuyor. Ayetlere, Kur'an-ı Kerim'den. Orada hep ilim adamları konuşuyor. Bizim burada gibi değil ha.
O zaman biz bu sözden niye Hayatta diyebilir miyiz?
Hayatta yaşıyor.
Yani şu anda
Mehdi Ali Resul hayatta yaşıyor.
Allah.
Bizim ihvanlarımızdan görenler var. Hatta kalp gözüyle görenler de var. Vazife vermediler. Daha kendinin Mehdi olduğunu bilmiyor.
uyarılmadı.
He, uyarmadı. Yaşıyor. Hem de öyle ilme yaşıyor, alim de.
Allah.
He, şekliyle, şemaliyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin dediği gibi ne zaman İsa Aleyhisselam indiği zaman ona vazife verilecek. Diyecek ki sen Allah'ın Resulü'nün evladısın.
Allah.
Mehdi Ali Resul'e sen cuma namazını kıldır. O da diyecek ki sen bir nebisin. Sen bir ruhullahsın. Sen kıldır namazı. Hayır. Ben o Habibi Ahmet Resulü Muhammed'e ümmet olaraktan geldim. Peygamber olaraktan değil. Hanef mezhebi üzerine de amel edeceğim imam sensin diyecek. Allahu Ekber deyince kalbi açık bütün dervişler bunu görecek. İsrail bile tasdik ediyor. Geçen bir arkadaş anlattı da Golan Tepesi'ne Müslümanlar yazı yazmış. Beni İsrail Yahudisi bir taş etrafına saklansa o taş diyecek ki burada İsrail var diyecek. Yazmışlar Golan Tepesi'ne. İsrail de yazıyor. O zaman bin dokuz yüz kırk yedide yazıyorlar bunları. kırk yedi elli yedide. Diyor ki evet biz İncil'de de okuduk, Tevrat'ta da bizim kokumuz kazınacak ama biz devlet kurduktan sonra diyor. Şimdi onlar da bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi senesinde hükümeti kurma hazırlığında. Tam da öyle tevafuk ediyor ki Mehdi Ali Resul'ün ve İsa Aleyhisselam'ın zamanına tevafuk ediyor.
Allah.
He. Bak Türkiye şeye vuracaklar, Suriye'ye. Suriye Türkiye'ye kaçacak. Türkiye'ye de vuracaklar. Ondan sonra Cenab-ı Zülcelal Hazretleri gönderecek. Sen imamsın, Allahu Ekber deyince bütün dervişlerin bizi yok edecek. Evet bu hadis doğrudur ama o, o derviş diyor. O, o, o. O Müslüman vuracak bizi. O Müslüman yok. O. O demek ne demek? Hu demek. Hu demek ne demek? Hucu Allah'ı zikreden aynel yakine geçen o dervişler hem kalbiyle hem basiretiyle taşın lisanını, ağacın lisanını, insanın kurdun kuşun lisanını bilecek ve söyleyecek. İşte o diyor. O zaman keşif kerametler gelecek. Bir evliya istediği yere tayin mekan yapacak.
Allah.
İhya edecektir, öldürmek için değil. Allahu Teala daima ihya edici. Şefkatle muamele ediyor. Allah'ın doksan dokuz isminden iki ismi var. Birisi Kahhar, birisi de Cebbar. Cebbar ismi de şimdi işte anarşik olaylar. Yakıyor, yıkıyor ortalığı. Kahhar ismiyle de Rahmetül Barız. Ama diğer isimleri, isimleri rahmet, lütuftur, ihsandır, kudrettir. Erhamer Rahimin.
Bunun için inşallah onlar da anlıyorlar. İstese de istemese de.
Peki o derse tabi olmayanların hali ne olacak?
Derse tabi olmayanların hali de içinde elbette buna karşı olacak din adamları da olacak. Yok, onu olmayanlar onlar da diyor bu adamlar salih. Bir sarhoş geldi de öyle diyor. E, bin dokuz yüz yetmiş yedide seçim gelecek, siyahlı sakalımız var kardeşim, sandığa oturdu. Bir sarhoş geldi, alenen söyledi. Allah'ım benim namazım yok, ibadetim yok, taatım yok ama hiç olmazsa şu Hacı Hoca Partisi'ne bari vereyim de buradan bari kurtulayım dedi. Ha, öteki adam da ne yapacak? Elbette evet bu salih insanlar bu Mehdi Ali Resul'e tabi oldu, biz de olacak. Çeşit keramet açılacak.
Ee, yani bir mürşide tabi olmayanlar Mehdi'yi tanıyabilecek mi?
Ona da tanıyor. Sonra alınlarını da yazacak. Mümin, fasık, kafir. Mehdi Ali Resul'ün de alnının ortasında La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şu deriyle içinde mühür görünecek. Bakıyoruz değil mi? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yeşil yazı, damar yeşil olacak.